Öncelikli olarak tüm yaşlılarımızın Yaşlılar Haftası'nı kutluyorum. Bu Yaşlılar Haftası münasebetiyle bazı kalp sağlığı hakkında bazı bilgiler vermek istiyorum. Hepimizin bildiği gibi kalp hastalıkları dünyada en çok ölüme yol açan hastalıkların başında gelmektedir. Bu hasta popülasyonunda veyahut bu toplum popülasyonunda mutlaka kalp hastalıklarının göz ardı edilmemesi, erken dönemde teşhis edilmesi çok önem arz etmekte. Dolayısıyla belli bir yaşın üzerinde olan, özellikle 65 yaşın üzerinde olan hastalarımızın kalp sağlığı açısından mutlaka kontrolden geçmelerinde çok büyük fayda olduğu görüşündeyiz. Bu hastalarımızın hem ilerleyen yaşla birlikte tansiyon riskinin arttığı, şeker hastalığı riskinin arttığı, kalp damar hastalığı riskinin arttığı ve yine bu hastalıklarla mücadelenin biraz daha zor olduğunu bilmekteyiz. Dolayısıyla bu hasta gruplarımızın rutin olarak kontrollere gelmesinde ve bu kontrollerinde yapılacak olan tedaviye iyi bir şekilde uymalarında, yine diyetlerine iyi bir şekilde özen göstermelerinde çok büyük bir fayda görmekteyiz. Bu münasebetle bu yaş grubunda olan hastalarımızın kontrollerinin hiçbir şekilde aksatılmaması, özellikle bu yaş grubunda kalp hastalığı, şeker hastalığı, tansiyon hastalığı veya benzeri diğer kronik hastalıklar varsa bu hastalarımızın biraz daha dikkatli olmasında fayda var. Biraz daha iyi kontrol altında olmasında büyük fayda var. Çünkü ilerleyen yaşla birlikte risk çok daha yüksek düzeye ulaşmakta. Bu yaş popülasyonundaki hastalıklar biraz daha kötü seyir göstermekte. Dolayısıyla bu yaş grubundaki olan hastalarımızın hastalıklarının farkında olması, hastalıklarının erken dönemde tanı konulması çok önem arz etmekte. En sık gördüğümüz hastalıkların başına gelen ve mortalitesi, yani ölüm oranı yüksek olan hastalık grubu kalp hastalıkları olmakta. Dolayısıyla yaşlı popülasyondaki kalp hastalığı biraz çok daha özen gösterilmesi gereken, tedavinin çok daha hassas olduğu bir grubu teşkil etmekte. Bu hastalarımızda kalp krizi riskinin daha yüksek olduğunu bilmekteyiz. Yine bu kalp krizi riski esnasında ölüm oranının çok daha yüksek olduğunu bilmekteyiz. Dolayısıyla yapılacak olan rutin kontrollerle bu riskin minimuma indirilmesi, iyi bir optimal dediğimiz iyi bir tedaviyle bu riskin en aza indirilmesi hedeflenmelidir. Bu amaçla bu hastalarımızın rutin olarak kontrole gelmeleri ve tedavilerine dikkat etmeleri, yine yedikleri içtiklerine dikkat etmeleri, yürüyüşlerini kesinlikle aksatmamalarını tavsiye etmekteyiz.
Geçmiş olsun amca.
Hoştur.
12.7 tansiyon.
Nasılsın amcacığım?
Vallahi iyidir, geçiyor.
Yok, ne söyleyeceğim? Yaş 75, 70.
Peki.
Ne yapayım? <laughs> Ben ayaklarım bağlı bu ayağa böyle parça bağlı yürüyemiyorum. 10-20 metre gidip oturayım.